Ekşili limon, limonlu ekşi.
Ekşi candır, limon candır, gerisi heyecandır abi.
Ne dedin?
Eşkili carpaccio hiç duydun mu sen?
Ben duydum.
Abi bunu sadece şu küçücük tabağa yapabiliyoruz.
Evet.
Bunun büyüğü oldu mu tansiyonunuzu Allah muhafaza.
Çok limon gidiyor.
Çok limonlu olur, ekşili olur. Sonra uğraşamayız. Hastane masraflarını karşılayamam.
Yok, o bize ait değil.
Abi gel.
Tır.
Şöyle direkt dalından kopmuş tavukla.
Eskiden Nuri kendi elleriyle keserdi.
Abi şimdi yardımcımız var.
Vay be. Kim o yardımcının adı ne?
Aha işte.
Ne bunun adı?
Bunun ismini katalım.
Naciye olsun onun adı.
Naci mi?
Naciye.
Naci. Tam bu makinenin ismi artık Naci.
Naciye, Naciye.
Abi niye kız ismi?
Ne bileyim, aklıma geldi.
Naci olsun, Allah seni yapmaya.
Tamam, Naciye olsun.
<laughs> Şöyle az kimyon abi.
Bak Zeka Usta ne diyor?
Zeka Usta diyor güzel isim katın lütfen. Naci, onun ismi Naci.
Naci dayı.
Az kimyon, pul biberi.
Az kimyon, az pul biberi, çok az sarımsak sosu ve çok az da limon.
Evet. Biraz sarımsak şeyinden, sosundan. Limon candır. Limonu çok seviyorum. Limonun yeri bir başkadır.
Limon bir başka güzel.
Şöyle az limon sıkalım şöyle var ya.
İçine de şırıngayla su basmış.
Tavuğa da limon yakışıyor ya.
Seni tavuğa yakışıyor abi.
Abi var ya maşallah, limonla sezonu açılıyor, az kaldı ha.
Şırıngayla su bastı değil mi onun içine?
Şöyle. He abi ne yapalım? <laughs> Çünkü limon yok, sezonu değil.
Anca o kadar.
<laughs> Oo. Yo bu sefer paraya kıydık abi. Daha güzel limon aldık.
Kaliteli limon.
<laughs> Eşkili carpaccio. Buna başka isim mi bulamadık biz ya?
Carpaccio ne demek?
Carpaccio etin üstündeki süs demek.
Eşkili ne demek?
Eşkili işte limon sevdası. O, görüyor musun nasıl sürüyor canım benim. Oy. Bunlar daha çok kadınlar istiyor abi.
Evet.
Menüde var ya zaten.
Var.
Ben limona aşığım abi.
Limon olmaz.
Limonsuz olur mu? Limonsuz olmaz.
Olmaz.
Eşkili carpaccio işte.